Necdet Bey merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, bahsettiğiniz gibi ismim Necdet Almaç. ISACA İstanbul Chapter geçmiş dönem başkanıyım. Şu andaki yönetimde de yönetim kurulunda aktif görev alıyorum. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin ev sahipliğinde yapılan bu güzel etkinliğe katılmaktan dolayı çok mutluyum. Ben aynı zamanda Bilgin hocamızla ISACA İstanbul Chapter içinde de bir sürü projede birlikte görevler yapıyoruz. Özellikle BUSiBER'in yaz ve kış kamplarını yakından takip ediyoruz ve onları destekliyoruz ISACA İstanbul Chapter olarak. En son kış kampında da benim COVID ve yönetişim konusunda öğrencilere bilgi paylaşımı oldu. Uzun yıllar meslek hayatı deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Bu anlamda ben BUSiBER'i çok yararlı işler yaptığını görüyorum. Özellikle sektörel deneyimi ve tecrübesi olan kişilerle akademik çatı altında öğrencileri bir araya getirmeleri ve bu konudaki üniversite sanayi veya üniversite saha tecrübelerini bu çatı altında bir araya getirmesi de çok değerli bir katkı olarak görüyorum. Hem ülkemiz gençliğine hem de mesleğimize olan değerli katkılarından dolayı da kutluyorum. Bugün çok verimli bir gün geçti. Ülkemizdeki Kişisel Verileri Koruma Kanunu konusundaki son gelişmeleri çok değerli katılımcılar bilgilerini paylaştılar. Tüm katılımcılar ve öğrenciler bundan faydalandığına inanıyorum. Aynı zamanda dijitalleşen bir dünyada siber güvenliğin ne kadar önemli olduğu ve bu konuda neler yapmamız gerektiği konusunda da çok güzel bilgi ve deneyimler paylaşıldı ve ülkemizin gençliğinin ülkedeki, dünyadaki bu rekabet ortamında kendilerini nasıl hazırlamaları gerektiğini ve geleceğe nasıl yönlenmeleri gerektiğini ve ülkemizin değerlerini bu anlamda biz de nasıl korumalıyız, bu konuda çok güzel paylaşımlar oldu. Ben ülkemiz adına da çok gurur duyuyorum bu tür etkinliklerden. En azından tüm bilgileri böyle paylaşarak birbirimizi geliştirmeye katkı vermeye çalışıyoruz. Ben başarılarının devamını diliyorum. BUSiBER etkinlikleri ve kamplarının. Biz de elimizden geldiği kadar tüm bilgi ve deneyimimizi paylaşmaya, destek vermeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.